Herkese merhaba, Öz Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizler için İç Anadolu bölgesinde sıkça yapılan çok lezzetli bir çorba hazırladım. Arabaşı çorbası yapıyorum. Şimdi sizi fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle tavuğu haşladım. Ben bütün tavuk kullandım. Daha güzel bir tavuk suyu elde edebilmek için. Ama sade but olarak da alıp haşlayabilirsiniz. İstediğiniz bölgesini kullanabilirsiniz. Tavuk haşlandıktan sonra bu şekilde tavuğu didikledim ve tavuk suyumu da hazırladım. Evet, şimdi çorbamı hazırlamaya geçebilirim. Öncelikle çorbanın hamurunu hazırlayacağım. 4 su bardağı su ekliyorum tencereye. Su bardağı ölçüm 200 mililitre. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz attım ve 1 su bardağı un ekliyorum. Ocağın altını açmadan öncelikle unu iyice içinde kaybolana kadar karıştırıyorum. Topaklar iyice açıldıktan sonra ocağın altını açıyorum ve muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Evet, bakın bu kıvama geldikten sonra ocaktan alabiliriz. Artık hamuru tepsiye dökeceğim. Hamuru dökeceğim tepsinin her yerini güzelce ıslatıyorum ki kolay çıkabilsin. Ve hamuru tepsiye döküyorum. Oda ısısında soğuduktan sonra buzdolabına kaldırabilirim. Bu arada arkadaşlar malzeme miktarlarının detaylarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, muhallebisi soğurken ben de çorbanın yapımına başlayacağım. Bunun için 4-5 yemek kaşığı sıvı yağı tencereme alıyorum. Ben zeytinyağı kullandım. 1 yemek kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Tereyağı da eridikten sonra 3 yemek kaşığı un ekliyorum ve unu iyice kavurmaya başlıyorum. Unun renginin çok fazla dönmesine izin vermeden şöyle 5 dakika kadar kavuruyorum. Şimdi salçasını ekleyeceğim. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası ekledim. Salçayla birlikte de kavuruyorum. Şimdi artık tavuk suyunu ekleyebilirim. Unun ve salçanın daha kolay açılabilmesi için tavuk suyunu azar azar ekliyorum. Unu ve salçayı iyice açtıktan sonra et suyunun geri kalanını ekleyeceğim.
Ben toplamda 7,5 su bardağı su ekledim. Yani 1,5 litre. Siz kıvamına bakarak su miktarını azaltabilir ya da arttırabilirsiniz. Eğer denemediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir çorba. Aynı zamanda çok da besleyici. İsterseniz hamurunu yapmadan da sadece bu şekilde de tüketebilirsiniz. Ama hamuruyla da çok lezzetli oluyor. Yani adının çorba olduğuna bakmayın. Bir yemek kadar doyurucu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, un ve salça iyice açıldıktan sonra geri kalan tavuk suyumu da ekledim. Hazırladığım tavukları da ekliyorum içine ve kısık ateşte kıvam alana kadar pişiriyorum. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Sizin salçanız tuzluysa tuz ayarını kendi damak zevkinize göre yapabilirsiniz. Bakın kıvam almaya başladı bile. Pişmeye yakın yarım tatlı kaşığı da pul biber ekledim. Eğer acıyı seviyorsanız pul biber miktarını arttırabilirsiniz tabii ki. Çünkü bu çorbaya acı çok yakışır. Evet, çorba hazır olduğuna göre şimdi muhallebiyi kesebilirim. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben baklava diliminde kesmek istedim. Evet, buraya kadar izleyen arkadaşlara şu hatırlatmamı yapmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ve kanalıma abone değilseniz abone olun ki yeni tariflerimden haberiniz olsun. Bakın muhallebinin kıvamı da tam rahatça kesilebilecek kıvamda. Evet, bakın bu şekilde muhallebimiz de hazır. Şimdi hepsini birlikte servis tabağıma aktarıyorum. Evet, bakın biraz hamurundan sonra biraz çorbadan alarak afiyetle yiyebileceğiniz nefis bir çorba oldu. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.